Herkese tekrardan selam, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz böyle birazcık e, Nil uyuyorken, e, Burak da işe gitmemişken daha bir sizinle sohbet edelim dedik. E, Burak da <laughs> öyle bakıyor. Çünkü dedim ki ben sohbet edeceğim, sen bana ayak uydur dedim.
Bir de sesimiz şu anda gidiyor mu ondan çok emin değilim.
Bakacağız artık sesimize. Şimdi bize işte bir öncelikli olarak teşekkür ederiz. Geri dön, dönüşle alakalı çok olumlu e, yorumlar at, yo, gönderdiniz, yazdığınız için çok teşekkürler. E, beş yıl ne kadar zamandır birlikteyiz? beş altı yıldır birlikteyiz. İstanbul'dan beri biz video çekiyoruz. Birçok videoma Burak da dahil oluyor sağ olsun. Ben daha böyle rakam ve prosedürlerle ilgili olan şeylerde Burak'ı yanıma almak istiyorum. Çünkü onun o tarz e, aklında tutması daha kuvvetli. Ben o konuda daha şeyim. Ben duygusal konularda, sen para pul konularında. Ama rakamları akılda tutmak gibi yani para pul konusunda. <laughs> Bunu kendine bir övgü olarak alma yani. <laughs> Şimdi beş, beşinci yılımız doldu mu Burak? Bak bu rakamsal bir soru. <laughs> Beşinci yılımız doldu mu?
Ee,
Doldu.
beş yıl, Eylül, Ekim, Kasım'dayız değil mi?
Evet.
beş yıl iki ay olacak neredeyse.
Evet. Beş yıl iki aydır Amerika'dayız. Ee, öyle böyle de bütün her şeyi sizinle paylaştık yani. Paylaşmadığımız şöyle ufak tefek şeyler kalmıştır. Bu beş yıllık zaman zarfı içinde şimdi yorumlar birazcık da beni yönlendiriyor. Bizden böyle beklentiniz diğer YouTube, YouTube'da kendini paylaşan insanlar olduğu gibi bizden beklentileriniz iyi şeyler görmek. E bizim hayatımızda kötü bir hayat değil tabii ki ama işte sorular sorulmuş. İşte iş kurdunuz mu, bilmem ne yaptınız mı, ev aldınız mı falan diye. Birazcık bunları konuşacağız. Amerika'ya geliş, sonuçta bizi izleyenler, ben bakıyorum istatistiklere, bizim yaşımızdaki otuz beş ile otuz ile kırk beş arası bizi izliyor ve Türkiye'den bizi izliyorsunuz. Bu ne demek? Türkiye'de okulunu okumuş, bir yerlerde çalışan, öyle böyle bir evi belki var, belki bir arabası var veya yok. E, o insanlar, Amerika'ya gelmek isteyen insanlar bizi izliyor.
Kaç yaşında?
otuz ile kırk beş yaş bizi izliyor. Bizim, bizim yaş grubu, biz de ben, ben bu yıl kırk oluyorum. Senin yaşın
otuz demeyelim de kırk beş yaşın falan anca evi falan varsa vardır.
Ne bileyim, benim, benim yorumlardan gördüğüm herhalde herkesin evi var. Herkes de bizden <laughs> ev aldınız mı falan.
Yok otuzda otuzda yani
Bilmiyorum. Bu
Türkiye şartlarında o yaşlarda ev almak çok zor yani.
bir krediye girmişse hani evlenirken şeyde yirmi, yirmi, yirmi yedi, yirmi sekiz yaşlarında bir ev kredisine girmişse hala ödüyordur.
Ha, yani tabii ödüyor olabilir tabii evin sahibi olamamıştır manasında söylüyorum tabii.
Aynen ödüyor, öyle öyle. Ailesi falan yardım etmiştir.
Hı hı.
Bu beş yıllık zaman diliminde e, neler yapılırdı, biz neler yaptık gibi bir, bir kısa bir sohbet yapacağız.
Ben bir şey atayım, el atayım şeye. E, şimdi neler yapılabilirdi kısmı e, kişiye, işine, geldiği paraya, oturduğu eyalete,
Get- getirdiği paraya.
çocuğu var mı yok mu ya? Dedim ya getirdiği paraya diye.
Ha dedin değil mi?
Göre değişir. Bir sürü değişken var. Ne mesela? Adamın evi varmış Türkiye'de. Satmış. Gelmiş buraya o tarihte, işte iki bin on sekiz tarihi için söylüyorum. yüz bin dolar parayla. E gördün mü işte e, Hasanlar almış. Hasan diye de biri yoktur umarım. Uydurdum Hasan diye.
Dolar sekiz T L'ydi.
Ahmetler, Ahmetler ev almış ama geldikleri ikinci senelerinde ev almış. Tebrik ediyoruz Ahmetleri. Başarılarının devamını diliyoruz. Ahmetler nerede oturuyor? Ahmetler evde kaç kişi çalışıyor? Ahmetler kaç parayla geldi? Ee, yani şöyle söyleyeyim. Ee, başkaları üzerinden değil kendimiz üzerinden gideyim. Şimdi biz San Antonio'da yaşadık. Missouri'ye gittik. Sonra e, Teksas'a geri döndük. Dallas'ta yaşıyoruz. Yani Dallas'a değil de Dallas'a yakın bir yerde yaşıyoruz. Ee, şimdi bir defa ev almak için şeye karar vermek lazım. Ben burada yaşayacağım. Bence karşı çıkanlar olabilir. Aman canım al sat. Ya yirmi yıl otuz yıl krediyi nasıl alacaksın, nasıl satacaksın? Şey yap istersen. Ama bana göre e, ev alacağın zaman ben buradayım demen lazım. Yani e, şimdi bizim ev alabilmemiz için Çınar'ın ortaokula geçmesi lazım. Biz ancak bir ev kredisine, ev alabilmek derken krediden bahsediyorum tabii yani. Böyle peşin para vereyim ev alayım gibi bir para zaten yok.
Ev alabilmek için e, Çınar'ın ortaokul vaktinin gelmesi lazım. Yani Çınar beşinci sınıfa geçecek.
Dörde gidiyor şu an.
Şu an dörde gidiyor. Çınar beşinci sınıfa geçecek. İnşallah bunların hepsi tabii. Ee, biz diyeceğiz ki ya evet e, biz şurada yaşayacağız artık. Çünkü o çocuğun ortaokulu var, sonra lisesi var. Çünkü ona göre belirliyorsun oturacağın evi açıkçası. Çocuğun varsa. Ee, burada oturacağız diye karar verip e, orada ev araştırmaya başlaman lazım. Burada ev almak öyle e, yani sıfır bir siteden almıyorsan alınabilirsin tabii ki. E, öyle hemen Türkiye'deki gibi evi beğendim kaç para hadi notere gibi ilerlemiyor işler. Yani bayağı birkaç ay sürüyor prosedür açıkçası. Ee, ama öncelikle dediğim gibi Çınar'ın ortaokula ve ortaokulun bulunduğu yerdeki lisenin işte puanı şeyi nasıl falan. Çünkü ev alıyorsun. Oradasın artık yani. Ee, buna bir karar vermek lazım. O yüzden bir de bizim e, beş, beş buçuk yılda aşağı yukarı sürede üç şehir değiştirmemizin de etkisi var. Belki de belki de nokta atış, aa burası deyip durduğumuz yerde olsaydık şu an daha farklı olurdu.
Tabii.
Ee, sonra şimdi Evrim e, Çınar'dan ön, sebep önce, sonra da e, hadi Çınar okula gidiyordan sonra da Nil'den sebep e, tam zamanlı yani e, iyi paralar kazanabileceği bir işte çalışamıyor. E, Türkiye'de olduğu gibi Amerika'da da belki dünyanın her yerinde de bilemiyorum. İşte böyle bir yerde sıfırdan ev alacağım ya da işte bir şeyler yapacağım, daha iyi olacağım gibi bir şey planlıyorsan bir kişinin kazandığı mesleğine bağlı olarak tabii ki doktorsa başka konu. İşte bir iş yapıyordur, yetiyordur. Seni kurtarmayabiliyor. Şöyle riskleri var yani. Burada tabii ki evin kredisi aşağı yukarı e, verdiğin kiraya yakın oluyor. Biraz daha yüksek oluyor. Vergisi de biraz daha yüksek oluyor. Uyduruyorum bin beş yüz dolar kira veriyorsan iki bin iki bin iki yüz dolar civarında bir ev kredisi ödüyorsun aslında. Çok büyük bir para mı? Değil. Ama e, iki iş olursa bu daha büyük bir garanti olur. Bir şeylerden kısmamış olursun. Yani bu neticede kredi yani. E, şey değil. Öyle bir şey değil yani.
Evet, yani bizim e, şeyimiz işte geldiğimiz zaman yanımızda getirdiğimiz para miktarı. Önceki, önceki videolara giderseniz biz bunları çok böyle açık yüreklilikle düzgünce size aktardık.
Çok azdı.
O zamanlar daha böyle küçük bir gruptuk.
Ee, hatırlarsınız yani. Az bir paraydı. Geldiğimiz şehir hiçbir zaman heh tamam diyememiştik San Antonio için.
Evet, San Antonio'da ya- yaşayacağız hiçbir zaman demedik.
Demedi, garip bir şekilde demedik. Ee, hiçbir böyle tamam heh burası diyememiştik. Ee, sonrasında da e, iş fırsatları bizi Missouri'ye taşıdı. Missouri'yi beğenmiştik ama mesela orada da iyi ki de kalmadık. Mesela bununla ilgili de şeyler var, sorular var. Ee, Saint Louis yakınlarındaydık ve Saint Louis suç oranı çok yüksek bir şehir. İklim şartları, evet dört mevsimi falan yaşıyorsunuz ama genellikle çok soğuk ve sert.
Soğuk, evet.
Yani bayağı insan, Çınar'ın boyu kadar kar yağdığı günler, işte Burak'ın kar küremek zorunda kaldığı, ne bileyim tuz falan satın aldığımız günler geçti. Ee, Çınar mesela orada büyüsün, ortaokula gitsin ben istemezdim.
Yani.
Yani şimdi mesela birazcık daha bir adım geriye geri atıp baktığımda Amerika'nın orta tarafının o nasıl tarif edilir, açık açık konuşmak gerekir mi, ne bileyim uyuşturucu kullanımı, işte insanların aile yapısı falan, onları böyle net bir şekilde görebiliyorsunuz. Çocuk yetiştirmek isteyeceğiniz bir yer pek değil. Sonrasında tekrar Teksas'a dönmemizdeki bir sebep de buydu.
Evet.
Burayı tercih etmemizin sebebi de <laughs> önce Türk Hava Yolları'nın direkt uçuşu. <laughs> Bir de burada daha çok tanıdığımız ve sevdiğimiz arkadaşlarımız var. Ee, ve gerçekten ben geldiğimden beri de sevdim yani şeyi. iki yıl oldu. Sevdim yani buraları.
Ya bir de şey var. beş yıl değil yirmi beş yılda geçse bizim, bizim şeyimiz bu. E, Türk popülasyonu olsun istiyorsun olduğun yerde. Yani şey demiyorum, alt komşun, yan komşun Türk olsun demiyorum ama e, hani bir Türk popülasyonu da olsun istiyorsun. Bir market olsun, bir bir şey olsun istiyorsun açıkçası. beş yılda, beş yılda e, aslına bakarsanız dediğim gibi yeni izleyenler vardır. Biz buraya e, dört bin dört yüz, dört bin dört yüz mü? Öyle yani o rakam, beş bin değil. Ee, öyle bir rakamla geldik buraya. Ee, şimdi şey geliyor. E, bugün delilik gibi geliyor bugünden bakınca.
Delilik.
Araba yok. Ee, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sıfır. İğne yok yani. Ee, işte Türk Hava Yolları'nın müsaade ettiği kadar şeyle, e, valizle geliyorsun buraya ve ve herkes biliyor ki bir araba alman gerekiyor önce. Toplam dört bin küsür dolar parayla gelmişsin. Bir ev tutman gerekiyor.
E, ya en kötü ihtimalle S S N'in, ehliyetin bilmem neyin gelene kadar bir bir ay var yani. E, bu, bu süreçte bir şeyler yapman gerekiyor. E, so-, sonradan şey oldu ama yani Allah razı olsun o dönemde, e, bir, e, gene Türk popülasyonundan birkaç, e, kişi, e, şey yaptı, yardımcı oldular. Yani şu mal YouTube aracılığıyla tanıştığımız.
YouTube aracılığıyla tanıştık.
Yani yardımcı oldulardan kasıt şu.
Hı.
Tabii ki kimse kimseye bedava bir şey vermedi ama,
Tabii.
e, işte ne mesela araba alınacaksa işte, e, arabaya şu kadar peşin ver, şu kadar da taksitle veri kabul ettirdi bir şekilde karşı tarafa. İşte nedir işte ev tutulacaksa ya tamam, e, bu adam hani ben tanıyorum bu adamı, bu adam kirayı öder şeklinde şey oldu. Yoksa hani evden depozito alınmadı mı? Alındı. İşte arabaya peşin para verilmedi mi? Verildi. Araba o günkü değeri işte üç buçuk liralık arabaya beş bin lira verildi. Normal bir yerden yani vadeli alıyormuş gibi. Hani o manada bir şey değil ama gene de büyük bir şeydi. Hani birinin sana referans, ya tamam bu adama ver demesi. Çünkü sen o sırada sarı çizmeli Mehmet Ağa'sın.
Tabii. Hı hı.
Yani herkes için. Allah razı olsun. Ee,
Zoru başardık.
o oralardan, e, oralardan geçen şey videosu çektik. Doordash videosu çektik. Ben duygulandım açıkçası. Şu sebepten. Yani ben o arabanın, e, parasını, o evin depozito parasını, değil mi?
Tabii canım, bizim yememizi, içmemizi.
Yani böyle o gördüğünüz, o gördüğünüz üç beş dolarlar, on dolarlarla Doordash yaparak ödedim.
Tabii. Ve yapan arkadaşlar aşağıya yorum yazmış.
<laughs> Yani.
Hani ben, şey Austin'den bir e, izleyen kişi yazmış mesela, benim eşim iki yıl yaptı demiş. Ne kadar kazanılıyor? İşte Burak işte bir dönem yaptı.
Hı hı.
Amazon Prime açılı şey. Prime doğru mu söyledim?
Flex.
Flex, Amazon Flex açılan.
Ya benim en büyük şansım şu oldu. Amazon her zaman her yerde şey almıyor. E, driver almıyor. E, ben iki üç ay yapabildim şey. üç ay bile sürmedi galiba, değil mi? Daha az.
Daha az, daha az.
iki ay falan Doordash yaptım. Ve şeyi kovalıyordum yani, söylemişler. Yani Doordash şey, e, Amazon açınca hemen başvur diye. Hemen iki ay falan sonra şey açtı.
Çok kısa sürede.
Çok kısa sürede.
Yani bulunduğumuz şehire Amazon Flex e, şeyi geldi.
Ş- yok, şoför almaya başladı. Amazon Flex vardı, şoför almıyorlar.
Şoför almaya vardı. Şoför almaya başladılar. Ve bu bizim için büyük, yoksa da halen daha yani o tarihlerde
Belki ben de bir iki sene yapacaktım yani.
e, yanlış anlaşılmış.
Ee,
Şu an yapılır da ayrı konu ama şu an Burak Doordash yapmıyor.
tabii tabii.
Biz o gün gerçekten size göstermek için e, yaptık.
Ya yapabilirim, şey değil.
Yapılır da.
Hayır, bir tanesi şey yazmış aşağıya. Ben de yani ya, cevap yazdım, sorun değil de. Ya bilmiyorum ama beş altı yıldır oradaysanız şöyle yapmanız gerekmiyor muydu? Şimdi e, çok özür dilerim hepinizden ama uzaktan öyle e, üfürmek ne kadar kolay yani.
Ben teklif ediyorum. İstanbul'dan Ankara'ya taşının bu bütçeyle. Bak Amerika'ya değil, İstanbul'dan Ankara'ya taşının bu bütçeyle.
Evet. Bizim
Bakalım, bakalım ne yapıyorsunuz yani. Öyle şey için söylemiyorum. Birçok arkadaş bizden evvel cevabını verenler olmuş. Hani problem değil ama e, şunu da anlamıyor. E, dünyanın neresinde olursa olsun insanların şunu anlaması lazım. Aileni geçindirmek için her şeyi yapabilirsin. beş altı yıl değil, benim şu an saçlarım beyaz bir şekilde gene burada video çekip size bugün DoorDash'ten e, şu kadar kazandım diyebilirim. Bundan ne gocunurum <laughs> ne buna üzülürüm. Ayrıca şöyle söyleyeyim. DoorDash diğer işlere göre daha zevkli bir iştir. Evinin etrafında yapabilirsin. E, falan yani.
ağır bir şey taşımazsın.
Amazon'a göre de, Uber'e göre de, ya da ne bileyim bir restoranda eğer yönetici değilsen, normal çalışansan o işlere göre de daha zevkli bir iştir. Daha biraz daha az para kazanırsın ama başın daha az ağrır.
Burak Missouri'den beri, biz, biz Missouri'ye gittikten orada zaten yönetici şef olarak devam etti işine.
Yapılabilir yani.
Daha sonrasında da burada da şu an yönetici şef olarak devam ediyor. Keza Türkiye'de de olsaydık Burak yine yönetici şef olacaktı titrinden dolayı. Ben de son bir yıldır büyük bir global şirkette online evden çalışıyorum. Ee, yine hem bu bunun arayışı içindeydim, evden nasıl bir iş yaparım diye. Bir yıl önce. E, hatta şey nasıl dolandırıldım <laughs> diye video var. Az kalsın dolandırılacaktım da, ona da dikkat edin. Yine böyle e, çok güzel bir iş fırsatı doğdu ve evden bir yıldır çalışıyorum. İşte hem kızım ve oğlumun ihtiyaçlarını aksatmayacak şekilde hevesle Nil'in okula gideceği günü bekliyorum. Çünkü artık hiçbir engel yok. Tam zamanlı bir işte çalışmaya başlıyorum. Ya bu işimi tam zamanlı yapacağım. Şu an yaptığım işimi tam zamanlı yapacağım. Ya da başka bir şey bilmiyorum.
İnşallah.
O zaman şartlar çok çok daha değişik olacak. Yani
Ben de Allah nasip ederse bir restoran açmayı düşünüyorum burada. Yani hayatımızın sonuna kadar tabii ki böyle gidebilir.
planlarımız var. Yani
Yani bunu utanarak söylüyorum. Yani şey demek istemiyorum. Hayatımızın sonuna kadar bunu yapmayacağız tabii. Demek istemiyorum çünkü yapılabilir. Ee, bir problem yok yani. İnsanlar şunu anlamıyorlar. Ya işte altı yıl oldu hala DoorDash mi yapıyorsun? Bak altı yıl oldu hala DoorDash yapıyor olabilirim.
yapabilirsin. Olabilirsin yani.
Bunda, bunda ne maddi olarak bir sakınca var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Geldik buraya diyelim ki adam kuryeydi ya. Yani Türkiye'de de kuryelik yapıyordu şimdi. on yıl evvel geldi buraya. DoorDash yapıyor, Amazon yapıyor ya da Uber yapıyor. Adamın e, Adamın mesleği bu. Adam taksi şoförü mesela. Ben, ben şikayet ediyordum. Hala daha araba kullanırken şikayet ediyorum. Ya bu kadar saat araba kullanılır mı diye. Şimdi adam Türkiye'de taksi şoförü. Adam yirmi dört saat çalışıyor zaten Türkiye'de takside. Burada o işi yapıyor. Çok daha az çalışarak çok daha fazla para kazanıyor. Bunu lütfen, lütfen yadırgamayın. Bu olabilir. Doordash yapıyor olabilir. Amazon yapıyor olabilir. Ben görüyorum. Araban arızalanıyor, bir şey oluyor. Uber kullanıyorsun ya da
Ya da.